Hitit mitolojisinde Appu ve iki oğlu hikayesi, Hitit tabletlerinde yer alan önemli bir metindir. Bu hikaye, tanrılarla insanlar arasındaki ilişkiyi ve Hititlerin ahlaki değerlerini yansıtan bir öğretici öyküdür. Detaylı inceleyelim. Hikayenin özeti. Hikayenin kahramanı olan Appu, zengin bir adamdır. Ancak kendisini mutsuz eden bir durumu vardır. Çocuk sahibi olamamaktadır. Bu durum onu derin bir üzüntüye sürükler. Appu, bir gün tanrılara yakarır ve çocuk sahibi olmak için dua eder. Tanrılar, Appu'nun bu dileğini kabul eder ve ona iki oğul bahşeder. Biri iyi kalpli, diğeri kötü kalpli. Appu'nun oğulları zamanla farklı karakter özellikleri geliştirir. İyi kalpli oğul, çalışkan, yardımsever ve ahlaki değerlere bağlıdır. Babasının servetini korumaya çalışır. Kötü kalpli oğul, tembel, bencil ve açgözlüdür. Babasının servetini har vurup harman savurur. Hikaye, iki kardeş arasındaki çatışmayı ve bunun sonucunda ailenin yaşadığı olayları anlatır. Hitit mitolojisinde bu hikaye ahlaki bir ders içerir. İyi ve kötü davranışların sonuçlarını ve tanrıların adaleti. Temalar ve mesajlar. bir. Tanrılar ve insanlar arasındaki ilişki. Hititler, tanrıların insan hayatına doğrudan müdahale ettiğine inanırlardı. Appu'nun duasının kabul edilmesi, tanrıların merhametini ve insanlara yardım etme isteğini yansıtır. iki. Ahlaki değerler. Hikaye, iyi ve kötü davranışların sonuçlarını karşılaştırarak dinleyicilere doğru yolu göstermeyi amaçlar. İyi kalpli oğul ödüllendirilirken, kötü kalpli oğul cezalandırılır. Servetin doğru kullanımı. Zenginlik Hitit toplumunda bir statü göstergesiydi, ancak hikaye zenginliğin doğru ve dürüst bir şekilde kullanılması gerektiğini vurgular. Hitit kültüründe yeri. Bu hikaye, Hitit toplumunun aile değerlerine, adalete ve tanrılara olan inancını anlamak açısından önemli bir kaynak sağlar. Ayrıca Hititlerin sözlü ve yazılı geleneklerinde hikayelerin eğitici bir rol oynadığını gösterir. Metnin kaynağı hikaye, Hititlerin başkenti Hattuşa'da, bugünkü Çorum sınırlarında, yapılan kazılarda, ele geçirilen çivi yazılı tabletlerde kayıtlıdır. Bir anlatı türü olan masallar, toplumsal örgütlenme, akrabalık sistemleri, geçiş erginlenme ritüelleri ve yaygın kültürel değerleri analoji yoluyla ifade ederler. Simgecidirler ve tarihsel gerçeklerden beslenirler. Bu nedenle folklordan antropolojiye, tarih, felsefe, psikolojiye değin pek çok disiplinin ilgi alanına girerler.
Bu çalışmanın konusunu oluşturan Appu ve İki Oğlu Hitit çağında oluşturulmuş bir masaldır. Anadolu'nun yazıya geçirilmiş en eski masallarından biri olan bu anlatı, binlerce yıl öncesinin toplumsal değerlerini ve kültürel simgelerini içinde gizlemektedir. Adalet üzerine kurgulanan masalda çocuksuzluktan toplum düzenine, kadın erkek ilişkilerinden iyi kötü mücadelesine, insan-tanrı ilişkisinden doğum, ölüm ve içgüdüleri Hitit çağı insanına ait pek çok veriye ulaşılabilmektedir. Bu yönüyle Appu ve İki Oğlu ve benzeri tarihi masalları, Anadolu ve Mezopotamya sahasına ait daha yakın zamanlara ait masalların prototipi olarak kabul etmek gerekir. Tamamen düz yazı biçiminde olan bu masallar yalın bir dille kaleme alınmıştır. Konuları, motifleri, kodları insana, insan ruhuna, insan sorunlarına özgüdür. Kil tabletlere yazıldıkları için yoğun betimlemeler, kalabalık şahıs kadroları yoktur. Kısa içeriklerine rağmen iyilikten özveriye, dürüstlükten nezakete, sabretmekten hoşgörüye pozitif duygusal değerleri teşvik ederler. Yaklaşık dört bin yıl öncesinin Anadolu sahasında kayıt altına alınmış Appu ve İki Oğlu masalını tanıtmayı amaçlayan bu çalışma, metnin yazılı olduğu tabletin kırıklı yapısı nedeniyle herhangi bir masal çözümleme yöntemine göre incelenemese de masalın Hitit çağı insanlarının ortak duygu ikliminden beslenen, onlara ait yaşanmışlıkları içine sindiren motif ve sembolleri Hitit kültürü ile ilişkilendirilerek çözümlenebilmiştir. Bir zamanlar Sudul isminde bir şehir vardı ve yanındaki Lulova ülkesi deniz kenarında yer alır, uzanır. Orada adı Appu olan bir adam vardı. O, ülkenin içinde en zengindi. Onun koyun ve sığırları çoktu. Epu'nun sahip olduğu gümüş, altın ve lapislazuli konusuna gelince toplandığı zaman tamamı bir yığın oluşturacak kadardır. Yığıldığı zaman bütün harman yerini dolduracak kadar altın ve kıymetli taşlara sahipti. Maddi olarak hiçbir şeye ihtiyacı olmayan bu adamın tek bir eksiği vardır, çocuk. Onun hiçbir eksiği yoktu. O, sadece bir konuda eksikti. Onun bir oğlu ya da bir kızı yoktur. Sudul kenti yaşlıları onunla yemeğe otururlar. Oturdukları zaman ve biri oğluna ekmek ve et verir, diğeri oğluna içecek verir. Ama Appu herhangi bir kimseye ekmek vermez, Epu'nun ekmek vereceği kimsesi yoktur. Çocuksuz olmak, Appu için büyük bir sıkıntı kaynağıdır. Bu sıkıntıyı en çok hissettiği zamanlar ise yaşadığı kentin ileri gelenleriyle beraber katıldığı şölenlerdir.
Böylesi bir şölenden sonra aynı karamsar duygularla ve mutsuz bir şekilde evine dönen Appu, giysilerini bile çıkarmadan yatağına uzanır ve uykuya dalar. Sonra Appu kalktı ve evine gitti. Ayağında çizmeleriyle uyumak için yatağına uzandı. Appu'nun çocuk sahibi olma konusundaki başarısızlığına duyduğu öfke, karısını bu konuyu evin hizmetkarlarıyla bile konuşacak noktaya getirir. Appu'nun karısı hizmetkarlara sormaya başladı. O şimdiye kadar hiçbir zaman beni kucaklamadı, başarılı olamadı. Şimdi mi beni kucaklayacak, başarılı olacak? Kadın gitti ve kıyafetleriyle birlikte Appu'nun yanına uyumak için uzandı. Appu'nun karısı hizmetkarlara yaptığı serzenişin aynısını Appu'ya da yapar. Appu ise karısının bu çıkışlarına herhangi bir karşılık vermez ve sadece onun hiçbir şeyden anlamayan bir kadın olduğunu söyler. Appu uyandı ve karısı ona sormaya başladı. Hiçbir zaman beni kucaklamadın, başarılı olamadın, şimdiden sonra mı kucaklayacaksın, başarılı olacaksın? Appu onu duydu ve onunla konuşmaya başladı. Sen bir kadınsın. Bir dişisin ve bundan dolayı hiçbir şey bilmiyorsun. Canı iyice sıkılan Appu yataktan kalkar, beyaz bir kuzu alarak güneş tanrısının yanına gider. Güneş tanrısı genç bir adam kılığında Appu'ya görünür. Tanrı, kendisine beyaz kuzuyu adak olarak getiren Appu'ya derdini sorar. Appu yataktan kalktı, beyaz bir kuzu aldı ve güneş tanrısına gitti. Güneş tanrısı gökten aşağı baktı ve o genç bir adam oldu. Ona gitti ve ona sormaya başladı, senin sorunun nedir? Ben senden almak istiyorum. Appu sahip olduğu ve eksik kaldığı her ne var ise güneş tanrısına açıklar ve ondan çocuk konusunda yardım talep eder. Appu'nun bu talebi karşılık bulur ve tanrıların ona bir oğul vereceği güneş tanrısı tarafından bizzat ifade edilir. Appu, duy, du ve cevap vermeye başladı. Tanrılar bana mal mülk verdiler. Onlar bana sığır ve koyun verdiler. Benim tek bir şeyim eksik. Bir oğlum ya da bir kızım yok. Güneş tanrısı bunu işitti ve cevap vermeye başladı. Git ve doyasıya iç ve evine git ve eşinle yatağında iyi uyu. Tanrılar sana bir oğul verecekler. Bu konuşmadan sonra Appu evine, güneş tanrısı gökyüzüne döner. Gökyüzünün efendisi Tanrı Tesup, güneş tanrısını görür ve onun insanlarla ilgili bir sorunla meşgul olduğunu anlar. Appu duydu ve tekrar evine gitti. Fakat güneş tanrısı gökyüzüne döndü. Şimdi Tesup, üç mesafeden gelen güneş tanrısını gördü ve vezirine şöyle söylemeye başladı. Bak kim geliyor.
Ülkelerin koyun çobanı güneş tanrısı. Herhangi bir yerde arazi mahvoldu mu? Herhangi bir yerdeki müstahkem şehirler ıssızlaştı mı? Herhangi bir yerdeki askerler bozguna uğratıldı mı? Epu'nun güneş tanrısına sunduğu adaktan sonra, karısı hamile kalır ve bir erkek çocuk doğurur. Ebe çocuğu Epu'ya takdim eder. Çocuk sahibi olan Epu çok neşelenir ve Tanrı'nın müdahalesiyle doğan çocuğa Kötü ismini verir. Epu'nun karısı hamile kaldı. Birinci ay, ikinci ay, üçüncü ay, dördüncü ay, beşinci ay, altıncı ay, yedinci ay, sekizinci ay, dokuzuncu ay geçti. Onuncu ay geldiğinde Epu'nun karısı bir erkek çocuk doğurdu. Ebe çocuğu kaldırıp Epu'nun dizleri üzerine koydu. Epu çocuğu dizleri üzerinde hoplatmaya başladı. Ve o çok neşelendi. Ve ona uygun, kötü ismini koydu. Tanrılar doğru yolu değil, yanlış yolu seçtiler. Öyleyse bunun adı kötü olsun. Kötünün doğumundan bir süre sonra Epu'nun karısı ikinci kez hamile kalır. Onuncu ay gelir ve karısı bir erkek çocuk dünyaya getirir. Ebe çocuğu alır ve olağan bir şekilde dünyaya gelen bu çocuğa Epu, iyi ismini verir. Epu'nun karısı ikinci kez hamile kaldı. Onuncu ay geldi ve karısı bir erkek çocuk dünyaya getirdi. Ebe çocuğu aldı ve ona iyi ismini koydu. Gitsin ve o, no doğru bir çağırsınlar. Bu kez tanrılar doğru yolu seçtiler. X öyleyse şu andan itibaren onun adı İyi olsun. Yıllar geçer, Epu'nun çocukları büyür. Kötünün talebiyle kardeşler Epu'dan ayrılarak kendilerine ait bir ev kurma kararı alırlar. Epu'nun çocukları büyüdükleri ve erkeklik çağına geldikleri zaman Epu'dan ayrılıp evlerini de ayırdılar. Yalnız kötü malın iyisini kendisine, kötüsünü de kardeşi iyiye verir. Kardeşleri gökyüzünden izleyen güneş tanrısı bu duruma kayıtsız kalmaz ve iyinin kötü durumda olan ineğinin sağlıklı olmasını ve yavrulamasını sağlar. Kötü kardeş, iyi olan kardeşine, birbirimizden ayrılıp ayrı yaşayalım. İyi olan kardeş, ne demek istiyorsun, diye sordu. Kötü kardeş, iyi kardeşe tıpkı dağların ayrı durduğu, nehirlerin ayrı aktığı, tanrıların ayrı yaşadığı gibi ki ben daha fazla örnek söyleyeceğim. Güneş tanrısı Sipay'da, fakat ay tanrısı Kuzina'da, fırtına tanrısı Kummiya'da, İstay Ninive'de, Nanaya Kişna'da, Maydak Babil'de yaşar. Öyleyse biz de tıpkı tanrılar gibi ayrı yaşayalım. Kötü ve iyi ayrı yaşamaya başladılar. Güneş tanrısı gökyüzünden onlara bakıyordu. Kötü kardeş yarısını kendisi için aldı ve yarısını iyi kardeşine verdi. Ve onlar idiler. Bir saban ve bir inek bir koşun öküzünü ve iyi, besili bir ineği, kötü kendisine aldı.
Kötü bir ineği de kardeşi iyiye verdi. Güneş tanrısı gökyüzü neyden aşağıya baktı. Gitsin, iyinin kötü olan ineği sağlıklı olsun. Mal paylaşımındaki adaletsizlik, iyinin itirazıyla Sipara, Güneş tanrısının mahkemesine taşınır. Güneş tanrısı, iyi hakkında övgüyle bahseder. Bu duruma kızan, kötü, lanet içeren sözler sarf eder. Güneş tanrısı, kötünün davasına bakmayacağını beyan eder ve onun hükmünü Nineveh kentinin kraliçesi Istar'ın vermesini ister. İki kardeş Nineveh kentine doğru yola çıkar. Istar'ın huzuruna çıkan iki kardeşten övgü dolu sözleri işiten yine iyi olur. Masalın sonunun nasıl bittiği metnin yazılı olduğu tabletin kırık olması nedeniyle tam olarak anlaşılamamaktadır. Fakat gerek Güneş tanrısının gerek Ninive'nin Istar'ının iyi övgü dolu sözler söylemesi adalet terazisinin iyiden yana ağır bastığı anlamına gelebilir. Sonuç kadim bilgi sistemlerinden biri olarak masallar insana ve kültürüne dair sorularına, sorunlarına binlerce yıl öncesinden karşılık veren kaynaklar, toplumsal kuralları, kültürel değerleri, baskın düşünceleri nesilden nesile aktaran araçlardır. Amaçları sadece eğlendirmek değildir. Taşıdıkları kodlar aracılığıyla ideolojik bir araç, zihin dönüştüren, ikna eden bir rehber olarak görev yaparlar. Bunun yanı sıra evrensel insan sorunlarına çözüm önerileri ve ahlak felsefesi içerirler. Aktardıkları toplumsal değerler, simgecilik ve tarihsellikleri ile kültürün analizi noktasında önemli ipuçları sunarlar. Hattuşa arşivinde bulunan, Anadolu'nun yazıya geçirilmiş en eski masallarından biri olması nedeniyle kültür tarihi çalışmaları açısından önemsenmesi gereken Appu ve İki Oğlu masalı, Sudu kentinde yaşayan Appu adındaki varlıklı bir adamın çocuksuzluğu üzerinden kurgulanmıştır. Masalın olay örgüsünü arzuladığı çocuklara kavuşan Epu'nun iyi ve kötü adını verdiği iki oğlunun mücadelesi oluşturmaktadır. Söz konusu mücadele simgesel olarak Yakın Doğu coğrafyasına ait düşünce sisteminde sıkça karşılaşılan yaşam döngüsü dualizmi yani zıtlıkların mücadelesi, birliğinin masala yansımış halidir. Masaldaki kötü kardeşin varlığı, masalın ana kahramanı olan iyinin temsil ettiği erdemi öne çıkarmak içindir. İyinin olabilmesi için kötünün varlığı, var olması gereklidir, hatta zorunludur. Kötü, kötülük vardır, var olacaktır fakat tanrılar masalın girişinde vurgulandığı gibi iyi, erdemli ve dürüst olanın yanında yer alıp kötü olanı dışlayacaktır.
Appu ve iki oğlu masalında iyi kötü mücadelesinin dışında kadın erkek ilişkilerinden, ailenin mülkiyetin devamlılığına, adalet duygusundan adak olgusuna Hitit çağı Anadolu'sunun kültürel değerlerine ait pek çok veriye ulaşılabilmektedir. Yalın bir dille anlatılan ve ayrıntılı tasvirlerin yer almadığı masalda söz konusu metinler birer ipucu niteliğindedir. Çocuk sahibi olamama durumunun bir erkeğe yüklenmesi, çocuk sahibi olamayan bir adama karısının yaklaşımı, bu soruna Appu'nun bir adak kurbanı ile çözüm arayışı, tanrıların müdahalesiyle çocuk sahibi olan Appu'nun psikolojik eşiği geçtikten sonra olağan yollardan ikinci bir çocuğa daha sahip olması, çocuğun doğumu ve doğum etrafında gelişen seremoni. Çocuklar büyüdükten sonra kardeşlerin birinin dayatmasıyla girdikleri mal paylaşımı, bu paylaşım sırasında yaşanan adaletsizlik ve konunun tanrılara havale edilmesi, tanrıların bu konudaki tutumu, aldıkları pozisyon gibi birçok öge, motif, simge, masalın çağına dair bir çeşit bilgi kaynağı olarak kabul edilmelidir.